Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Değil mi damat?
Giyme lan giyme motoru.
Bir ortalıkta bir gezinen vardı daha. Nerede o hani ya?
Mustafa, Mustafa gel buraya.
Gel suda içsen geleceksin buraya, yemeyeceksin. Gel gel yanaşma. Ayakkabı çıkar da bir gel buraya. Bir gel bakayım gel. Gel gel.
Sanki tarlayı yüzde bir düşüyor.
Mustafa abi. Mustafa abi gitme gel abi. Nereye gidiyorsun? Tamam sen arabayı verdin de adam razı mı değil mi dedim. O da hemen patladı böyle. Önceden mi anlaşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bilmem ki arkadaş, böyle olmaz bu iş bu ya.
Anlaşma hocam, anlaşmayı bozalım.
Allah Allah.
Hocam herhalde biraz öyle oldu.
Ucuz oldu değil mi biraz?
Önceden anlaşmışlar.
Biraz ucuz olmadı mı bu iş ya? Araba zaten Enes'in idi. He. Oğlanı niye veriyorsun ki arkadaş sen ya?
Hocam araba kendini.
Şu bağdan, bahçeden, tarladan, tabandan bir gidelim bakalım hadi.
Oğlum evleri yürüyüp de beni evden mi kovalattılar?
İyi hadi hayırlı olsun inşallah bakalım ya.
Ya önceden anlaşmışlar abi, iş bitmiş ya.
Aynen aynen hocam, anlaştılar önceden.
Bize laf düşmedi gayrı.
Hocam lafını bile etmedik inan ki.
Eyvallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme ec'al hâzel arda meymunen mübareken ve ce'al beynehumâ ülfeten ve muhabbeten ve garara. Ve la tec'al beynehumâ nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehumâ kemâ ellefte beyne Adem ve Havva ve kemâ ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice'til Kübra radıyallahu anha ve kemâ ellefte beyne Ali ve Fatıma Zahra radıyallahu anhuma. Allahümme atilahuma evladen salihan ve rizgan vasi'an ve umran tavila. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yuni ve cealna lil muttaqine imama. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, bu merasimimizi hayırlara vesile eyle. Merasim olan o kardeşlerimizin arasında ülfet ve muhabbeti bahşeyle. Onların arasına Adem babamızla Havva annemizin, Peygamber Efendimizle Hatice annemizin, Ali Efendimizle Fatıma annemizin arasındaki aşkı, sevgiyi, muhabbeti bahşeyle. Ömürlerini uzun eyle, rızıklarını bol eyle. Onlardan hasıl olacak evlatları vatanına, milletine hayırlı birer evlat, saliha, saliha, salih ve saliha evlatlar olarak yetiştirebilmeyi onlara nasip eyle ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin defi, gönüllerin muradı için, tarafların rızası için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Allah'ım hayırlı mübarek eylesin inşallah.